Bir şey olacak ki o hususta dinin bir hükmü olmayacak. Böyle bir şey ayet-i kerimeye terstir. Ve etmemtu aleykum nimeti, devamla buyuruyor Cenab-ı Hak, nimetimi tamamladım. İslam nimetini, din nimetini tamamladım. Eksiksiz hale getirdim. Ve devamla buyuruyor. Ve ralitu lekumul İslame dina, sizin için din olarak, hayat tarzı olarak, gidişat olarak, yaşama biçimi olarak, yani burada hem ruh hem beden, hem itikat hem davranış bunun içine giriyor. Bunun için ben sizin için İslam'dan razıyım. Siz beni ancak İslam'la razı edebilirsiniz. Bir başka ayetinde ne buyuruyor? Ve men yebte gayral İslami dinen felen yukbele min. Kim İslam'dan başka bir din, İslam'dan başka bir düzenin bir şeyini, bir yönünü ararsa o ondan kabul edilmez. Yani efendim İslam'a tamam, evet, ama yani ihtiyaç halinde İslam'ın dışına müracaat. İslam'ın dışındaki hiçbir şeye ihtiyaç bırakmıyor ki. Yok ki. Cenab-ı Hak ikmal ettim diyor. El yevme ekmeltü lekum, az önce okuduğum ayet. Dininizi ikmal ettim diyor. Bu başka ayet-i kerimesinde ve temmet kelimetu rabbike sıdkan ve adila. Rabbinin kelimesi, hükmü, davası yani tamamlandı diyor Allah-u Teala. Hüküm yönünden ve doğruluk yönünden temmet buyuruyor. Yani İslam'ın bir eksiği, bir açığı yoktur. Onun için İslam'dan başka kim bir kendisine yol, kendisine bir gidişat, kendisine bir istikamet, kendisine bir hayat tarzı ararsa, yani bulması önemli değil, araması bile suçlu olması noktasında yeterlidir. Yani aradı da bulamadı, bulamasın. Ve huve fil ahireti minel hasin. İslam'ın dışında, İslam'dan başka efendim bir arayış içinde olan bir kimse ahirette husrana uğrayanlardandır.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.